Sabiha! Sabiha dur, debelenme kız. Sabiha! Debelenme. Dur bak yanlış bir şey olacak. Sabiha! Dur.
Hakkı. Hakkı. Hakkı.
Şenol, dur biraz daha uyuyayım. Çok güzel bir rüya görüyordum. Ne olur biraz daha.
Hadi kalk aslan parçam benim, kalk hadi. Bak daha yapılacak çok işimiz var. Hadi Denizli horozum. Hadi büyük başım.
Ne dedin sen bana?
Denizli horozum dedim la.
Ne ilginç adamlarsınız lan siz.
Basri abi seni istiyor. Hem de hemen istiyor. Bunu da al yanına. Ortağın falan herhalde.
Yol arkadaşım.
Bu adamlar kim ve mahremimize nasıl girdiler diye sormayayım değil mi Şenol?
Hiç ben sana yolda anlatırım Hakkı. Hadi kalk gidelim.
Bıçağı alayım mı peki?
Saçmalama lan. Onlar bu bıçakla elma bile kesmiyorlar. Na böyle kılıçları var oğlum lan. Hadi kalk gidelim.
Peki peki. Hay arkadaş ya. Buyurun ben hazırım. Böyle olmuyor mu bu işler? Tamam o zaman. İncik bu. Lokum gibi olur. Kuzu incik.
Siz dizi sektöründesiniz değil mi? Nedir bu mafya dizileriyle ilgili fikriniz?
Vallahi efendim biz de saygı sevgi çerçevesinde izliyoruz yani ülkenin bir gerçeği.
Ben uyuz oluyorum mafya dizilerine. Uyuz oluyorum.
Vallahi ben de bir kere misafirlikte izledim yemin billah.
Ne zaman bir yerde bir olay çıksa, biri birine bir şey yapsa hemen aynı şarkı çalmaya başlar. Hep mafya dizilerinden görüp yapıyorlar, öyle mi sizce de?
Etkisi olabilir tabii babacığım.
Ulan daha tek kanallı dönemde günde iki saat Şirinler yayınlanırken ben mavi tükenmez kalemle insanlar üzerinde kalıcı hasar bırakıyordum ulan!
Tövbe bismillah.
Alemdeki bütün payeyi dizi yapımcıları kendi üzerine topladı. Haksız mıyım lan?
Çok haklısınız efendim. Kesinlikle hak haklısınız.
Ben televizyon seyretmem.
Aptal kutusu canım.
Ha! Kaç yılında icat oldu bu televizyon lan? Bilal?
Ee,
Şşş, Bilal'e sordum.
bin dokuz yüz yirmiler abi.
Birinci Dünya Savaşı televizyon yüzünden mi çıktı? Televizyondan önce insanlar birbirini daha mı az öldürüyordu?
Şaşırtmalı. Yuvarlak cevap.
Vallahi biz bunu hiç daha önce hiç düşünmedik ama siz ne derseniz haklısınız.
Ha biz gerizekalıyız.
Estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Ha biz gerizekalıyız.
Efendim gerizekalı biziz, önde gideniyiz. Ben bayrak tutanıyım. Evet.
Bayrakçı.
Biz aptalız da siz dizi yapımcıları çok mu zekisiniz? Bizim kendi hayal gücümüz, kendi yaratıcılığımız yok.
Sen gösteriyorsun televizyonda, ben yapıyorum. Öyle mi lan?
Estağfurullah babacığım. Siz isteseniz bizi en az beş değişik şekilde öldürebilirsiniz. Hatta kör bıçakla götümüzü bile kesebilirsiniz. Yani ben imzamı atarım. Kefilim efendim.
Gazlama lan.
Benim sizin sektörde çok bir tecrübem yok. Bir kere bir sinema kurşunlamışlığım var. Bir kere de bir V C D dükkanını ateşe verdirttim.
Korsana karşı mücadelenizde yanınızdayız. Teşekkür ederiz.
Ama üretim sektörü aşağı yukarı aynıdır, öyle değil mi?
Yani fifty fifty.
Bir gün bir tekel bayi vardı. Borç istedi senin gibi. Ödeyemedi. Yaktım dükkanını.
Tövbe bismillah.
Ben bu yangın işini biraz seviyorum galiba.
Efendim tam böyle ben söyleyecektim, ağzımdan aldınız.
Ha, beş duyunun en az üçüne hitap ediyor. Dikkat çekiyor. Tabii alkol uçucu bir madde olduğu için koku havaya karıştı. Bir anda mahallenin tüm ayyaşları, bir süre sonra da semtin tüm ayyaşları toplandılar. İki saat sonra ateşin etrafında şarkılar söyleyip eğlenen insanlar gördüm ben orada Şenol.
Apaçidir efendim onlar, apaçi.
Belki çok güzel içkiler heba oldu. Ama çok önemli bir mesaj da yerine iletilmiş oldu.
Nedir efendim o?
İnsan kokuyla sarhoş olabiliyormuş. Hmm. Ben onu o gün orada anladım. Sen koku alabiliyor musun Şenol?
Alabiliyorum efendim. Burnuma pis kokular geliyor.
Burnun kırılırsa alamazsın. Burun çok hassas bir organdır Şenol. Ayarı bozuldu mu bir daha düzelmez. Ameliyatla bile. Burnun kırılırsa Şenol, işler değişik bir hal almaya başlar. Burundan nefes almanın sadece eğitimini almış kişiler tarafından yapılabildiğini zannetmeye başlarsın.
Şimdi Basri abicim.
Burnuna çektiğin hava ciğerlerine ulaşana kadar zorlu, çetrefilli engelleri aşmak zorunda kalır. Resmen her nefes burunda başlayıp akciğerde sonlanan bir macera tadı vermeye başlar. Nefes bu yolda kendini tanır, kendini geliştirir, karakteri gelişir. O artık akciğere ulaştığında buruna giren hava değildir artık. Bak, senin dilinden konuşuyorum.
İnşallah efendim böyle bir şeye gerek kalmayacak yani.
Tabii kalmayacak Şenol. Tabii kalmayacak. Ben zaten senin burnunu kırmayacağım.
Taşaklarını keseceğim.
Efendim?
Ne?
Yanındakinin de.
Ne? Hepsini mi?
Aslında onu tanımıyorum. Ama madem buraya kadar gelmiş, o da anlaşmaya dahil olsun. Elime mi yapışır?
Yapışır efendim, yapışır. Taşak var, taşak var. Yani kararınızı değiştirir mi bilmiyorum ama e, ben bu adamı yani ortağı değilim, akrabası da değilim. Ben çalışanım, sinema emekçisiyim. Serbest meslek makbuzu falan kesiyorum. Anladım efendim, kararınızı değiştirmedi. Boynum kıldan ince. Yalnız sadece boynum. Buna dikkat edelim lütfen.
Kaç haftası var bu Şenol'un borcu ödemek için Bilal?
Dokuz haftası abi.
Dokuz hafta Şenol. Dokuz. Hadi şimdi sen git. Ben ara ara hatırlatırım.
Dokuz. Biz dokuz size afiyet olsun. Lop lop et olsun efendim izninizle.
Dokuz hafta Şenol, dokuz. Dokuz hafta sonra biz yokuz.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar